Ya beni öldürdüler ya. Abla gözümün önünde kestiler ya.
Ben öldürdüm.
Arkadaşlar hiçbir şey konuşmuyorsunuz. Nasıl bulacağız? Altı numara. Ölüyü nerede buldun? Niye bir şey söylemiyorsun? Geçiyorsun. İlk başta elektrikte dağıtım panosu. Sonra vanayı çevirdim. Haberleşme kesildi. Açmaya gittiğimde bir ile sanırım bir kişi vardı, açtı. Sonra misafirde fotoğrafı birleştirdim. Tam çıkıyordum. yedi numara oradaydı. Sonra da rapor geldi zaten.
Altı numara, neden konuşmuyorsun? Lütfen ya, düzgün oynayın.
Ben de görev e, yanındaydım. Hatta yeni hesap yanındaydı. yedi numara, madem biliyorsun neden söylemiyorsun? altı numara, istersen bir konuş canım benim.
Görev yapıyordum. Hiç kimseyi ve hiç birinizi görmedim. Gördüklerimi de tam hatırlamıyorum. Yalan olmasın. Yani gören varsa veyahut da şüphelenen söylesin. Biz de ona göre değerlendirelim.
Manzara odasında görevimi yapıyordum. Kimseden de şüphelenmiyorum.
Ben yaptım, ben sekiz numara yaptı.
Sekiz sekiz.
Yalan konuşuyor. Yan hesaptan benim.
Ben yaptım.
Ay, altı numara.
Tamam, verin
Verin diyen
Konuşmayacaksın.
Ya
kimdi?
Neden girdin oyuna?
Bir şey soracağım. yedi numara söyler misin? Kimin kestiğini gör.
ya yedi numara bir kere misafirdeydi ya.
Verin diyen kimdi?
Verin diyen bendim. Sabahtan beri dört numara vampir o zaman dörde verin.
dört numara vampir o zaman, dörde verin.
Verin iş yapıyor.
Söylüyorum. Benim de
Kes vampir.
İstediğin atılmayı. Seni attık.
Öldürme lan beni.
Lan Fatma. Ses versene mal. Duymuyor ki beni.
Aa!
Fatma.
Şimdi arkadaşlar ölüyü güvenlikte buldum. Gördüğüm kişiler var. Onlar bir konuşsun. Zaten rapor verdim, bir şey açıklamayacağım. Bir konuş.
Özel köylüyüm. Manzarada veri indirdim. Müzik çalacaktım, dinlemek isteyen. Buyursun gelsin.
Ben de elektrik odasındaydım. Ondan sonra oradan çıktım. Zaten diğerlerini gördüm. Şüphelendim, iki kişi var. Söylemeyeceğim. Oyda kullanacağım.
Bu, bu yangın tüplerinin orada görevimi yaptım. Oradan aşağı doğru gelir, gelirken üç numara ve beş numara yanımdan geçti. Sonra beş numarayla biz restoranın tarafına doğru gittik. Yani yanımda beş numara vardı. Başka da bir şey görmedim.
Ben mutfakta görevimi yapıyordum. Hatta bir ya da üç vardı, hatırlamıyorum. Sonra dört numarayla beraber, bence dört numara şey öldürmüş olabilir yani, emin değilim ama şüpheleniyorum.
Nerede bulmuştun on numara?
Güvenlikte buldum da şimdi arkadaşlar yanlış anlamayın. Ben görev yapıyordum. İşte şöyle deyip geçiyorsunuz. Hiçbiriniz nereye gittiğinizi adam akıllı anlatmıyorsunuz.
Ben
Böyle oyun oynanmaz.
doğru diyor. Yani herkes bulunduğu yeri hiç yoktan söylesin. Ben oyunun e, genel anlamında çok hakim değilim ama
Ya ben ben şu an şüphelendiğim kişiler hani üç, dört, beşi gördüm sadece. Onlar güvenlik tarafından geliyordu.
Ben altıyı gördüm. Altı şeydeydi, mutfak tarafından arı geliyordu.
tamam, ben en son restorandaydım.
Ben dörtten şüpheleniyorum.
beş vardı. üç numarayı oyunun başında gördüm sadece.
Ya ben üçe vereceğim arkadaşlar. üç numaraya.
Müziğimi dinlemek ister misiniz? Haberleşmeyi açalım. Müzik dinleteceğim size. Müzik dinlemeye gelin. Kız gel.
Cemo on numarayı öldürdü.
Geçin.
Evet arkadaşlar, benim. Yakalandım. Elinize kolunuza sağlık. Yasmin, seni de yanımda götürdüm. Hakkını helal et.
Bomba gelince anladım zaten bir ölü var. Hiç bombaya gitmedim. Oradan da zaten dördü gördüm. Direkt hiç oynanmayın, oyu bölmeyin, dörde verin.
Tamamdır. İki duydun mu sesimi, müzik sesimi?
Bu altı inşallah ilk elden safe raporu yapmadı.
Sen heykelin orada kaldın ki.
Diğer vampir altı olabilir.
<laughs>
Dört numara altı vampir mi? Rapor yaptı ama inşallah değildir.
Diğeri kim sizce? Kesme beni. Ben altıdan şüpheleniyorum.
Şimdi Yasemin'i oyun salonunun orada buldum. Arkadaşlar, nereye gittiyseniz ilk elden beri söyleyeyim. Bak çoğunuza denk geldim. Ona göre vampiri bulalım, oyunu bitirelim. Ha, şüphelendiğim var. Ama şu an bir
Ben görevlerimi bitirdim. Sonra güvenlik odasında kameraları izliyordum. Sonra kapılar kapandı zaten. Sonra e, bomba şey geldi. Ben tuttum. Sonra bence altı numara yani.
Şimdi arkadaşlar ben şunu düşünüyorum. beş numaranın olduğunu düşünmüyorum. Bu bir. altı rapor verdiği için altıya da gitmek istemiyorum. Hani çünkü Yasemin yukarı taraftan giderken, yani bu elektriğin olduğu taraftan oyun salonuna geçerken benle beş numara yangını söndürdük şeyin orada. Neyi? Mutfakta. Aşağı tarafta en son lobiden geçerken heykelin oradan da iki numara bekliyordu. Ben ikiden şüpheleniyorum. altı çünkü aşağıdaydı. Vereceğim. Ya sen vampirsin zaten. Boş yere uğraşma ya. Öldür hadi birimiz de oyun. Oyun zaten sana kaldı artık. Bitti oyun. Ya bir kişi bir kessen zaten bitecek. Orta butona da basacak halim yok benim. Kes hadi. Yok ya ben basmam. Hayatta yapmadığım bir şey. Kes hadi oyun bitsin. Yok yok ben basmam. Ciddi söylüyorum basmam. Kes bitsin oyun.